Şimdi bir operasyonla devam edelim. Operasyona dair görüntüler de ekranlarınızda. Edirne polisi sahte madeni avro basan şebekeye bir operasyon düzenlendi. O çalışmalara dair görüntüler de geliyor. İstanbul'daki operasyonda dikkat çekici 947 adet sahte avroyla çok sayıda materyal ve cihaz ele geçirildi. Olayla ilgili bir zanlı tutuklandı. 3 zanlıya ise ev hapsi verildi.
Sahte para basan şebeke polisin başarılı operasyonuyla çökertildi. Operasyonda 947 adet sahte 2 avro ele geçirildi. 6 şüpheli yakalandı. Edirne Emniyet Müdürlüğü ekipleri ürettikleri sahte paraları Edirne'de piyasaya süren şüphelileri takibe aldı. Paraların İstanbul'da bir atölyede üretildiği belirlendi. Adrese operasyon düzenlendi. Operasyonda 947 adet sahte 2 avro madeni para, 61 parça basma kalıbıyla lazer kesim cihazı ele geçirildi. Sahte para üretiminde kullanılan çok sayıda cihaza da el konuldu. Ayrıca bir ruhsatsız tabancayla 16 tablet uyuşturucu madde ele geçirildi. Olayla ilgili yakalanan 6 zanlı İstanbul'dan Edirne'ye götürüldü. İşlemlerinin ardından adliyeye sevk edilen şüphelilerden biri tutuklandı, 3'ü ev hapsiyle cezalandırıldı. 2 zanlıya ise adli kontrol şartı uygulandı.